Ay anam. Oh. Ay.
Anne.
Heh Feriha uyandım mı anneciğim? Bak yumurtalı ekmek yaptım yavrum. Kardeşini de kaldır, güzel güzel kahvaltı edin, oldu mu? Ben Rümeysa Hanımlara gidip hemen bir toparlayıp geri geleceğim apartmana. Ay vallahi ölüyorum ha.
Anne belim mi ağrıyor yine?
Anam şunun içine ekmeği gazeteyi koyunca vallahi eşek ölüsü gibi oluyor ya. Of kemiklerim sızladı. Oh.
Uzat ayağını 2 dakika bir çay koyayım.
Nereye oturacağım annem, nereye oturacağım? Bütün apartman beni bekliyor ya. Hem bu yukarıdakiler Rümeysa Hanım gibi anlayışlı değil ki. Kemik ağrısından anlar bunlar.
Babamlar gelene kadar şunu ben halledeyim Allah aşkına.
Ay kurban olurum annem. Yok yok ben sana yaptırır mıyım kızım? Ha, Feriha Allah aşkına baban yok diye geç kalma, oldu mu? Zamanlıca gel, oldu mu çocuğum?
Tamam söz.
Haydi kahvaltı et güzel güzel.
Hadi kolay gelsin.
Haydi yavrum.